İyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu gördüğünüz gibi orada yazdığı gibi ALTUS Ala üç yüz yirmi iki W e, ocaklı fırını tanıtacağım. Arkadaşlar bu diğer ocaklar benzeri muadili olan ocaklardan biraz farklı. Daha büyük, daha geniş, daha çok özelliği olan küt bir fırın. Üstü, üstünde farklı olarak çift, büyük ocağında çift göz var. Hem bu büyük kısım yanıyor hem içindeki yanıyor. Bu üst tarafı temizlenmesi kolay. Gördüğünüz gibi bunlar çıkıyor. Bunlar güzel temizleniyor arkadaşlar. Şöyle koyabiliyoruz. Bunlar yerli yerine tam oturuyor. Arkadaşlar bu değişik bir şekilde bir ocak yapmışlar. Çift taraflı. Hem kendisi yanıyor hem de ortasındakini de yakıyor arkadaşlar. Değişik bir şey yapmışlar. Bunu yerleştirelim. Bu şekil. Bu da küçüğünün kapağı. Bunları biraz sonra yakacağım. Bu da aynı şekil arkadaşlar. Bunlar böyle dört tane gözü var. Arkadaşlar bunları tek tek yakalım. Genelde arkadaşlar bunlar şu ön tarafta da oluyordu. Ama Altus yani Arçelik grubu bunları yan tarafa koydu. Altus Arçelik'in bir alt grubu. Arkadaşlar şimdi gözleri yakalım. Ne kadar kolay yandıklarını göreceksiniz. İlk önce küçüklerinden başlayalım. Şunu yakalım. Gördüğünüz gibi hemen, hemen devreye girdi. Diğerini yakalım.
O da devreye girdi. Şunu yakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen devreye girdi. Evet arkadaşlar. Bu hem yan tarafı yanıyor büyüğü, hem de içinde küçük var, o yanıyor. Bunu da yaktık. Ha, bu kadar. Bunların arkadaşlar e, fırının ölçülerini vereyim size. Bu aygazın ölçülerini vereyim size. Diğerlerinden biraz daha büyük bu. Gördüğünüz gibi bunun ölçüsü e, tam elli iki buçuk santimetre. Bu uzun, e, uzunluğu elli iki buçuk santimetre. Genişliği arkadaşlar altmış, bak gördüğünüz gibi altmış dört buçuk santimetre. Yani diğerlerine ben baktım. Bu onlardan biraz daha büyükçe, genişçe. Ee, arkadaşlar hem şöyle hem bu e, gözlerin aralarındaki boşluklar da geniş. Tencereler falan, tavalar falan konulduğu zaman birkaç tane aynı anda birbirlerine çatmıyorlar. Bir engel teşkil etmiyorlar. Bu şunları yakından göstereyim size. Düğmelerini, düğmeleri yani kaliteli. Ee, diğerlerine ben kıyasla yapıyorum bunları arkadaşlar. Şu cam. Burası cam. Ee, bu bunu zaten arkadaşlar hem bunlar malzemeler ağır hem de temizlenmesi kolay. Bulaşık makinesinde ya da elde süngerle yıkamaya uygun diyorum arkadaşlar. Şurada genelde bu fırını alırken, şey ocağı alırken şu sağ tarafta buralara dikkat edin. Buraları iyi ölçün. Şu metreyle gösterdiğim yer. Buraları iyi ölçün. Çünkü bunun ebadı biraz daha büyük olduğu için ee, buraya çatabilir.
Şurası e, şu anda bizde mesela tam uygun. Biraz da boşluk var. Bazılar, bazı e, evlerdeki ocak yerlerinde burası e, büyük olmuyor. Burayı kırmak zorunda kalıyorlar. Ona dikkat edin. Almadan önce ölçün. Şurayı da, ama genelde şurayı ölçün. Arkadaşlar burası böyleydi. Şimdi fırına bakalım arkadaşlar. Bunu biz set olarak aldık. Ee, bunun markası ALTUS Ala üç yüz yirmi iki W. Arkadaşlar bunun e, ebadını da ölçelim size. Bu da büyük gözüküyor. Bunun e, genişliği elli elli dokuz santimetre. Yüksekliği arkadaşlar, yüksekliği de elli dokuz santimetre arkadaşlar. Yani tam kare biçiminde üretmişler. Bunun gördüğünüz gibi burası alüminyum bir şey kolu var. Yani bayağı sağlam, küt bir fırın. Ee, şuralarda şu cam, iki tarafta da cam var arkadaşlar. Şunun iki tarafında da cam var. Şimdi şöyle diyelim. Üç tane arkadaşlar, iki tane fırını var. Şey, tepsisi var. Tepsinin, tepsilerin ebatlarını göstereyim size arkadaşlar. Evet. Tepsilerin ebatları e, tam ucudan uca kırk altı, içten içe kırk üç santimetre genişliği. E, derinliği arkadaşlar dıştan dışa otuz yedi buçuk, içten içe şuradan ölçsek onu da olur. E, otuz dört diyelim arkadaşlar. İçten içe otuz dört santimetre. Bu tepsisi oluyordu.
Zaten iki tane tepsisi var. Zaten ikisinin de derinliği aynı. Burada böyle süzgeçli bir yine e, bir tepsi var. Onun da arkadaşlar şeyini ölçelim. Boyutunu ölçelim. Bunun da genişliği kırk altı santimetreye otuz altı santimetre. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada ışığını açalım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, gözü var. altı tane gözü var. altı tane e, katı var. Yani tepsileri yerleştirme katı. Şurada gördüğünüz gibi pervanesi var. Bayağı büyükçe bir pervane var arkadaşlar. Bunun çapını ölçelim. Arkadaşlar bunun çapı on beş santimetre. Fırının fırının içini ölçelim arkadaşlar. Fırının içi kırk dört santimetre derinliği var. kırk dört santimetre derinliği var. Ee, genişliği arkadaşlar tam iç fırının içi kırk altı buçuk santimetre. Yüksekliği arkadaşlar yüksekliğini ölçüyorum. otuz beş buçuk santimetre yüksekliği var. Bu fırının böyle bir durum var. Arkadaşlar çok önemli ev hanımları için temizliği çok kolay arkadaşlar. Hiç böyle girintili çıkıntılı bir tarafı falan yok. Öyle gözüküyor. Zaten arkadaşlar bu şu şu çıkıyor. Bu yerinden ayrılıyor. Yine takılıyor. Temizlemek için kolaylıkla yapılıyor. Arkadaşlar şu tepsileri yerleştirelim. Tepsileri yerleştirelim. Sonra videomuza yine devam edelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şunu da koyalım içerisine. Evet. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şöyle diyelim arkadaşlar. Şimdi bunu kapattık. Şimdi arkadaşlar burada dijital ekranı var. Bu dijital ekranın gördüğünüz gibi alarmı var. Ayarlanabilir. Zaman ayarlı saati var. Bir de arkadaşlar çocuk kilidi var. Bu çocuk e, şurada e, butonları var. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? İşte bu ses çok önemli. Bir de şuradaki ses de önemli. Şu ses geçiş sesi. Bazı fırınlarda böyle geçiş sesi yok. Sadece çeviriyorsun, göz kararıyla ayarlıyorsun. Bunda hep kademeli kademeli geçtiği yerde tık diye duruyor. Tık diye duruyor. Burada özellikleri altlı üstlü fanlı ısıtma, altlı üstlü fansız ısıtma. Burada e, yine fanlı ısıtma, üstte sadece üstü ısıtma. Burada da burada da derecesi var arkadaşlar. Açtığınız zaman arkadaşlar burada e, görüyorsunuz e, elli dereceden minimum maksimum iki yüz elli dereceye kadar e, ısı verebiliyoruz. İçinde ışığı var. Gördüğünüz gibi ışığı var içerisinde. Şimdi arkadaşlar şu çocuk kilidini şöyle yapalım. Burası e, alarm. İstediğim zaman arkadaşlar buradan ayarlayabiliyoruz. Ayarladığımız zaman kendiliğinden e, zaten bu e, sıfırlandığı zaman alarm başlıyor çalmaya. üç dakika sanırsam üç dakika boyunca e, hiç durdurmadan, e, eğer durdurmazsanız çalıyor, kendiliğinden kapanıyor.
Arkadaşlar burada saat var. Buradaki saati de ayarlayabiliyoruz. Buradan saat ayarlama yapılabiliyor. Bu artı eksi ile basıp saat ayarlanabiliyor. Yine bu saniyeyle de, saniyesini de ayarlayabiliyoruz. Dakikasını falan. Arkadaşlar bu saatin e, ışığının e, derecesini azaltıp çoğaltabiliyoruz. Bunu böyle. Aynı o şekil. Bu da e, sesinin e, azaltmasını çoğaltmasını yapabiliyoruz. Bu şekil yapıyoruz arkadaşlar. Galiba şöyle. Bunu arkadaşlar şu anda devreye soktuk. Gördüğünüz gibi şu anda kilitli. Hiçbir tuş çalışmıyor. Yani diyor ki ben kilitliyim, açamazsınız beni. Beni açmam, bunu açmak için arkadaşlar şu gördüğünüz gibi kilit e, şeklinin üzerine böyle basılı tutuyoruz. Şimdi açıldı arkadaşlar. Bu şekil. Çalışma sistemleri bu, bu şekilde arkadaşlar. Zaten e, güzel çalışıyor. Bir de bunda bir özellik var. Bu fırın işini bitirdi mi, e, yani bunları iki düğmeyi de sıfırladığımız zaman, kapattığımız zaman içerideki, içerisindeki e, pişirdiğimiz malzemeyi soğutmak için, e, harareti düşürtmek için e, kapatsak dahi düğmeleri, fırını kapatsak dahi e, motor fanı çalışıyor ve içerisindeki sıcaklığı dışarı atıyor. Bu aradan, şu aradan dışarı atıyor. Bu e, son model fırınlarda olan özelliklerden bir tanesi. Bunda da var. Evet arkadaşlar, bunu da e, bu şekilde anlatmış olduk. Biz şu anda fırınımızdan memnun kaldık. E, arkadaşlar e, size de tavsiye ediyoruz. Biz memnun kaldığımız ürünleri genelde e, tavsiye ediyoruz. Öyle videolarımızda belirtiyoruz. Şimdilik arkadaşlar videomuzun anlatımı, fırınımızın anlatımı bu kadar. Dinlediğiniz için e, teşekkür ediyorum. Abone olmayı, yorumlarda bulunmayı unutmayalım arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.